on altı aylık Demir Ali S M A hastası. Gen tedavisi için sadece sekiz ayı kaldı. sekiz ay içinde ilacını alamazsa ömür boyu o hastalığa mahkum olacak. Ailesi sesini duyurmak, Demir Ali'ye destek bekliyor.
Demir Ali şu anda on altı aylık olmasına rağmen yaşıtlarının yapabildiği hiçbir şeyi yapamıyor.
Minik Demir Ali S M A hastası.
Dönemiyor, oturamıyor, yürüyemiyor, emekleyemiyor, başını kaldıramıyor.
Ordu'da yaşayan Ezgi İbrahim Bayraktar çiftinin oğlu Demir Ali on altı aylık.
Bu hastalık çok ölümcül bir kas hastalığı ve biz bununla bir senedir baş etmeye çalışıyoruz.
Gen tedavisi olması içinse çok az zamanı kaldı.
Demir Ali'yi fizik tedaviyle desteklemeye çalışıyoruz ama her geçen gün kasları eriyor ve bu sebeple artık hastalığın kesin çözümü olacak bir tedaviye ulaşmak istiyoruz.
Demir Ali'yi hayata bağlayacak, iyileşmesini sağlayacak ilacın tutarı ise iki virgül bir milyon euro.
Bizim bu ilacı alabilmemiz için sadece sekiz ayımız var. Bu sekiz ay içerisinde Demir Ali alamazsa ömrü boyunca bu hastalığı çekmek zorunda.
Sosyal medyada kampanya başlatan aile evlatları için destek bekliyor.
Bizim Instagram hesabımızda bir Hope for Demir Ali. Ben biliyorum biz çok duyarlı bir milletiz ve e, Demir Ali'yi e, yalnız bırakmayacaktır e, duyan kişiler de.